Şurası da mu- muhakkak ki Risale-i Nur elde olmakla, yani dinleyiciler, okuyucular nurlara sahip olmakla zaten manevi Bediüzzaman'a sahiptirler demektir. Bu hakikattir, bu gerçektir. Zaten Hazreti Üstad mektuplarında buyuruyor. Ne diyor? Size katiyen haber veriyorum ki her bir risale bir saittir. Siz hangi risale açsanız benimle karşı karşıya görüşmekten on defa ziyade hem faydalanır hem hakiki olarak benimle görüşmüş olursunuz demektedir. Ben deniz bunu çok yerde derslerde takdim ediyorum kardeşlerimize. Bilhassa genç nesillere. Çünkü onlar Risale'yi okuyorlar. Hizmetin nuruyla elhamdülillah bir berraklık hissediyorlar. Gönül hoşluğu, gönül hoşnutluğu, bir saadet. Bu karanlık alemde fevkalade ziyadar bir nur. Yani hissediyorlar, anlıyorlar, tadıyorlar her neyse. Bunun karşısında da nur müellifine karşı iştiyak hasıl oluyor. Ve göremediklerine tabii şey yapıyorlar, yani üzülüyorlar. E diyorum ben, siz yani Üstad Emirdağ'da yaklaşım Isparta olsa adını sen diyorum mesela Mehmet, Ahmet, İbrahim. Dese ki yavrum ben seni nur talebesi kabul ettim. Ne yaparsın? Uçarım diyor, giderim. Fakat ben bundan mahrum kalmışım şimdi. Üstad bin dokuz yüz altmışta e, ebedi aleme intikal etmiş. Dünyada yok şimdi. Ah keşke evvel gelseydim de veyahut da Üstad da yaşasaydı da ondan, onun bir elini öpsem, duası alsam vesaire tarzında iştiyak ızhar ediyorlar. Birden buna karşı diyorum Üstad'dan bir mesaj var. Ne mesajı? Baktım böyle söylüyor. Diyor ki hem şimdi anlıyorum ki eskiden beri bana verilen Bediüzzaman lakabı benim değildi. Risale-i Nur'un manevi bir ismiydi. Bana ariyeten, emaneten verilmiş. Şimdi o emanet isim hakiki sahibi iade edilmiş. Yani Risale-i Nur'a. Tabii şu demek muhakkak. Yani öyle demiş de geri gitmiş, geri çekilmiş değil. Tabii bunlar bir manevi sırdır. Cenab-ı Hak bazı böyle kullarına bunu ihsan eder. Ve ayrı ayrı büyük zatların tabii şeyleri var, yani masrafları var. İşte Nur müellifine de her bir Risale'yi canlı bir sayit kılmış gibi. Herhalde onun ruhu kutsisi de onunla alakadar. Sonra ileriki şeyler de herhalde göreceğiz, okuyacağız ki bu mesele bu zamanda Said Nursi meselesi değil. Bu mesele Osmanlı'dan sonra zuhur eden dünya çapındaki hadiseler müvacehesinde Kur'an'dan fışkıran bir nur, Âl-i Beyt-i Nebevi'nin ahir zamandaki tezahüratı ilahir.